Milliyetçi söylemlerle hareket ediyor. Bu kadar milliyetçi söylem karşıdan tepki görür. Sana dalga kıran gelir. Oradan da dalga kıran gelir, Kürt'ten de dalga kıran gelir.
Kürtlerde de milliyetçi söylem artmış durumda bu arada.
Hepsinde, Araplarda da arttı.
Araplarda.
Şimdi Araplarda şöyle bir durum oldu. Yani Türkiye'nin bilemediği şu var. 60'lı yıllarda Arap dünyasında her ne kadar Nasır kasırgası esse de Arap kamuoyunda milliyetçilik o kadar yüksek değildi. Yani Türkiye'den, Pakistan'dan, İslam aleminin başka yerinden olan düşünürler Arap dünyasında kabul görüyordu. Şimdi kabul görmüyor Arap olmadığı için. İhvan tabanı da kabul etmiyor. Çünkü İhvan tabanı da orada iki şey oldu. Selefilikle Arap milliyetçiliği bir araya geldi. Evlilik yaptı. Bir yandan Selefilik, bir yandan Arap milliyetçiliği bir araya geldi. Mesela Bediüzzaman artık kabul görmüyor Arap dünyasında. 60'lı yıllarda Görüyordu da.
Görürdü.
Az da az. Fakat Türkiye'dekiler tanıtamıyordu.
Şeyi de söyleyeyim.
Mesela örnek veriyorum.
O günlerde Kürt dünyasında da kabul görme vardı. Şimdi Şimdi o da yok.
O da yok. Sebebi şu. Camia bunları tanıtabilecek bir altyapıya sahip değildi. Arap dünyasını da tanıtabilecek. Yani mesela diyelim Risale-i Nur'ların tercümeleri 60'lı yıllarda yapılıp bitmiş olsaydı, 70'li yıllarda hatta ciddi etkilerdi. Mevdudi 50'li yıllarda tercüme edildi, kitapları etkiledi Arap dünyasını.
Herkes okudu.
Bugün edilseydi Arap dünyasında Mevdudi kabul görmezdi. Çünkü o Arap milliyetçiliği ve Selefiliğin etkisi var. Bir araya geldi. Nasırcı Arap milliyetçiliği İslamcıların dahi bugün kılcal damarlarına kadar etkiledi.
Şimdi koyduğun şerh